Şu an sesim geliyor herhalde. Kıymetli konuklarımızı saygıyla selamlıyorum. Üniversitemizde böyle bir konferansa ev sahipliği yapmaktan da büyük bir memnuniyet duyduğumu belirtmek istiyorum. Benim bugün inceleyeceğim konu İsrail'in soykırım iddialarına ilişkin uluslararası sorumluluğu meselesi. Biraz başlığı parçalayarak aslında başlamak istiyorum. Uluslararası sorumluluk kavramıyla neyi kastediyoruz? Niçin soykırım iddiaları gibi bir ifadeyi seçtik? Soykırımdan sorumluluğu demedik. Bunları konuşmaya başlayabiliriz. Öncelikle uluslararası sorumluluk dediğimizde, devletin uluslararası sorumluluğu dediğimizde bireylerin cezai sorumluluğundan farklı olarak bir devletin hukuk kişisi olarak sorumluluğunu kastediyoruz. Yani uluslararası hukukta, Uluslararası Ceza Mahkemesi önünde yürütülen Galant hakkındaki, Netanyahu hakkındaki, Muhammed Deif hakkındaki soruşturma bireysel cezai sorumluluğa ilişkinken bizim konuşacağımız devletin sorumluluğuna ilişkin mesele aslında bildiğiniz üzere Uluslararası Adalet Divanı önünde yürütülüyor. Bu iki mekanizma arasında nasıl bir fark var? Uluslararası Ceza Mahkemesi bireyleri yargılarken Uluslararası Adalet Divanı'nda bireylerin davacı olmak ya da davalı olmak gibi bir durumu söz konusu değil. Yalnızca Uluslararası Adalet Divanı statüsüne taraf olan devletler davalı ya da davacı olabiliyorlar. Dolayısıyla hem davalı taraf hem de davacı taraf devletlerden oluşuyor bildiğiniz gibi. Öyleyse biz İsrail'in uluslararası sorumluluğunu konuşurken Netanyahu'nun kişiliğinden veya Galant'ın kişiliğinden farklı bir devlet olarak sorumluluğu konuşuyoruz. Bu çok önemli, simgesel de bir anlamı var. Bir devletin soykırımcı olarak nitelendirilmesi oldukça önemli sonuçlar doğuruyor. Bir kere kınanması ve etiketlenmesi anlamında ve tarihsel bir aslında işaret olması anlamında önemli. Ancak tazminat gibi, özür gibi, eski hale iade gibi de bazı sonuçları olması kaçınılmaz olacaktır. Şimdi biz Uluslararası Adalet Divanı önündeki yargılama aslında 29 Aralık 2023 tarihinde Güney Afrika Cumhuriyeti'nin yapmış olduğu bir başvuruyla başladı. Güney Afrika Cumhuriyeti neden bu kadar devletin arasında Güney Afrika diye düşünebiliriz veya doğrudan zarar gören ülke Güney Afrika Cumhuriyeti değil diye düşünebiliriz. Güney Afrika'nın biliyorsunuz 1960'lı yıllarda bir apartheid yani ırk ayrımcılığı deneyimi var ve bu deneyim süresince aslında İsrail'in çok ciddi bir biçimde o dönemdeki rejime, ırkçı rejime askeri yardım sağladığı, finansal yardım sağladığı, eğitim sağladığı biliniyor ve dolayısıyla İsrail'i yaşamış oldukları bu tarihsel deneyimden ciddi olarak sorumlu tutuyorlar. Ve şu anda da yine bir tarihsel sorumluluğun gereği olarak aslında İsrail'in Güney Afrika'daki ırkçı rejimde elde ettiği deneyimleri günümüzde Filistinlilere uyguladığı düşünülerek günümüzde Filistinlilere karşı bir sorumluluk hissederek Güney Afrika Cumhuriyeti böyle tarihsel bir görevi yerine getirdi ve Uluslararası Adalet Divanı önünde bir dava açtı. Şimdi bildiğiniz üzere Uluslararası Adalet Divanı'nın zorunlu yargı yetkisi bulunmamaktadır. Devletlerin yalnızca statüye taraf olması dahi divanı yetkilendirdikleri anlamına gelmez. Yani biz bir Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne taraf olup Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin yetkisini kabul etmemiz gibi bir durumdan farklı olarak statüye taraf olmak tek başına Adalet Divanı'nın yargı yetkisinin kabul edildiği anlamına gelmemektedir. Dolayısıyla divanın muhakkak ayrıca yetkilendirilmesi gerekiyor. Devletler hukuku derslerimizden hatırlayacaksınız, bunun çeşitli yöntemleri var. Bir tanesi de bir sözleşmenin içerisine bir tahkim kaydı konulması. Neyi kastediyoruz bununla? Bu sözleşmeden çıkan uyuşmazlıklarda konu Uluslararası Adalet Divanı önüne götürülebilir gibi bir kayıt konduğu takdirde eğer o maddeye çekince konmamış ise divan yetkili kabul edilecektir. Bu örnekte de Uluslararası Adalet Divanı'nın yetkisinin dayanağını 1948 tarihli Soykırım Sözleşmesi oluşturuyor. Yani soykırımın önlenmesi ve cezalandırılmasına ilişkin sözleşme oluşturuyor. Bu sözleşmenin 9. maddesinde Uluslararası Adalet Divanı'nın yetkilendirildiği söylenmiş. Hem Güney Afrika Cumhuriyeti bu sözleşmeye taraf hem de İsrail taraf ve her iki devlette bir çekince koymamışlar ilgili maddeye. Dolayısıyla İsrail'in bu bakımdan yetki itirazları kabul görmemiş durumda ve yapmış olduğu yetki incelemesinde Uluslararası Adalet Divanı 9. madde temelinde, soykırım sözleşmesi temelinde kendisini sorumlu görmüş durumda. Son olarak 28 Temmuz 2025'e kadar İsrail'in karşı muhtırasını, yani cevap dilekçesini sunmak için bir süre verilmiş durumda. Göreceğiz neler yazacak, nasıl kendisini savunacak. Gerçi basından bir kısmını takip ediyoruz. Ancak tabii şimdiden bazı tahminlerimiz var. Soykırım kastının bulunmadığı şeklinde bazı beyanlarda hali hazırda bulunmaktalar. Şimdi burada dedik ki niçin soykırım iddialarından söz ediyoruz? Karşımıza iki kavram çıkıyor. Soykırım mı? İnsanlığa karşı suç mu? Uluslararası Adalet Divanı'na ilişkin yetkiden özellikle söz ettim. Çünkü 9. maddede yalnızca soykırım sözleşmesinden doğan uyuşmazlıklar bakımından divana bir yetki verilmiş. Eğer soykırım nitelemesi yapamayacak ise divan, insanlığa karşı suçlar incelemesi ya da savaş suçu incelemesi yapması mümkün değil. Yani divan bu kanaatte olsa bile uyuşmazlığın esasına girerek İsrail insanlığa karşı suç işlemiştir ya da savaş suçu işlemiştir deme imkanı bulunmuyor. Şimdi dolayısıyla nitelendirme önemli, suç tipi önemli, soykırım diyor Uluslararası Adalet Divanı. Uluslararası Ceza Mahkemesi'ndeki sürecin nasıl ilerleyeceği bu yönde merak ediliyordu. Aslında birbirinden farklı süreçler değil mi? Birinde dedik ki devletler taraf ve devletin sorumluluğu söz konusu. Diğerinde bizzat eski Savunma Bakanı Galant'ın, Netanyahu'nun sorumluluğu söz konusu dedik. Yani birbirini aslında etkilemeleri durumu söz konusu değil görünüşte.
Ancak Uluslararası Ceza Mahkemesi bir anlamda hayal kırıklığı olarak nitelendirilen bir biçimde soykırım suçlaması yerine insanlığa karşı suçlar ve savaş suçları nitelendirmesi yaptı Netanyahu ve Gallant hakkında. Bu şu demek oluyor. Aslında Uluslararası Ceza Mahkemesi'ni kuran Roma Statüsü'ne baktığımızda önceki oturumlardaki konuşmacılarımız bahsetmişlerdi. 4 suç tipinden Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin savcının soruşturma başlatma yetkisi vardı. Bunların arasında soykırım da vardı. Ancak çeşitli saiklerle veya savcı bir şey düşünmüş olacak ki bunu yapabilecek iken soykırım nitelendirmesine veya suçlamasına hiç başvurmayarak doğrudan insanlığa karşı suçlar nitelendirmesine başvurdu. Bu ikisi arasında tabii çok detaylı hususlar var ama bunlara girmek mümkün değil. Özetleyecek olursak soykırım ilk kez Polonyalı hukukçu Rafael Lemkin tarafından 1945 yılında kullanılan bir kavram. Görece yeni bir kavram. Bu tanımdan sonra, aslında onun yapmış olduğu tanımdan sonra sözleşmelere giriyor ve milli, etnik, ırksal veya dini bir grubu kısmen ya da tamamen ortadan kaldırmak amacıyla belirli eylemlerin işlenmesinin soykırım anlamına geleceğini söylüyor. Yani normalde işte mesela ceza hukukunda kasttan, olası kasttan söz ediyoruz, manevi unsurun görünüş biçimleri ama ceza hukuku bakımından suçun bir maddi unsuru olduğunu, bir de manevi unsuru olduğunu kabul ediyoruz. Örneğin öldürme fiilleri bakımından ne gerekli? Hem suçun hareketlerini, davranışlarını bilme ve isteme, hem de neticelerini bilme ve isteme. Bir kişiyi öldürmeyi, hareketlerini de neticelerini de bilmek ve istemek olarak nitelendiriyoruz. Soykırım ise alelade bir insan öldürme suçundan farklı olarak dolus specialis dediğimiz özel kast ile işlenebilen bir suç. Bu ne demek? Az önce size okumuş olduğum bir grubu, bu milli, etnik, ırksal ya da dinsel bir grup olmalı. Ortadan kaldırma niyeti ile bu insan öldürme eylemlerinin ya da doğumların engellenmesinin, ciddi bedensel zarar verilmesinin yerine getirilmesi gerekiyor. Ya da grubun çocuklarının zorla başka bir gruba nakledilmesinin. Bu da çok ciddi bir engel oluşturuyor. Öyle ki yüksek olasılıkla bir tarafıyla politik, yani İsrail'i soykırımcı bir devlet olarak nitelendirmekten kaçınarak Uluslararası Ceza Mahkemesi savcısı bir baskı altında kendini hissetmiş olabilir. İkinci olarak da eski içtihatları incelediğimizde bu soykırım kastının ispatlanmasının çok güç olduğunu görüyoruz ve bu sebeple soykırımdan dolayı ceza verilemediğinden insanlığa karşı suç nitelemesine gidildiğini görüyoruz. Ve ikinci olasılıkla da savcı dolus specialisle uğraşmak yerine, yani özel kastı ispat etmeye uğraşmak yerine ne yapıyor aslında? Diyor ki doğrudan insanlığa karşı suçlar veya savaş suçları bakımından böyle bir delil eşiği gerekmediğinden belki de daha pragmatik olacağını düşünerek böyle bir nitelendirmeye başvuruyor. Bunun ne gibi bir sakıncası var aslında söyledik. Bir tarafıyla Uluslararası Adalet Divanı'nın insanlığa karşı suç veya savaş suçlarını inceleme yetkisi yok dedik.
İkinci sakıncası ise Uluslararası Ceza Mahkemesi önündeki prosedürün her ne kadar Adalet Divanı'nı etkilemeyeceğini söylesek de yasal anlamda uluslararası mahkemeler birbirleriyle uyumlu içtihat vermek zorunda hissediyorlar kendilerine ve daha önce önümüzde bunun bir örneği var. Srebrenica katliamı, Srebrenica soykırımı ile ilişkili yapılan yargılamada, ki bu bir ad hoc Uluslararası Ceza Mahkemesi olan eski Yugoslavya Uluslararası Ceza Mahkemesi tarafından yapılmış bir yargılamaya dayanıyor. Bireysel cezai sorumluluk bakımından yalnızca Srebrenica'da soykırımın gerçekleştirildiği, Bosna Hersek'in kalan kısımlarında soykırım işlenmediği sonucuna varmıştı. Bunun paralelinde görülen 2007 tarihli Sırbistan'a karşı Bosna Hersek'in Uluslararası Adalet Divanı önünde başlatmış olduğu yargılamaya baktığımızda kararın tamamını okuyabilirsiniz. Oldukça da hacimli bir karar. Sürekli eski Yugoslavya Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin ilgili kararlarına referans verdiğini görüyoruz ve şöyle söylüyor divan. Başka bir sonuca varmak noktasında bir gerekçe görmemektedir mahkeme. Uluslararası Ceza Mahkemesi bu yönde karar vermiştir. Divan da dolus specialis, yani özel kast noktasında farklı bir sonuca varmak için herhangi bir gerekçe görmemiştir diyerek aslında ondan önce karar vermiş olan Eski Yugoslavya Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin kararlarına referans vermekte ve bundan etkilenmiş görünmektedir. Bir diğer problem tabii her ikisi de birbirini etkileyebilir. Hangisi önce davranacak? Birbirine paralel yargılamalardan söz ediyoruz. Uluslararası Ceza Mahkemesi önce bitirebilir veya Uluslararası Adalet Divanı önce bitirebilir. Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin önce bitirmesi çok olası olmayabilir. Çünkü Roma Statüsü'nün 63. maddesi uyarınca gıyaben yargılama yasağı bulunmaktadır. Yani Netanyahu ya da Galant bir Roma Statüsü'ne taraf devletlerden biri tarafından yakalanarak, yani yakalama emri uyarınca yakalanarak Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne teslim edilmediği takdirde yargılama tıkanacaktır ve yapılamayacaktır. Gıyaben yargılama yasağından kaynaklı olarak. Dolayısıyla Adalet Divanı'nın önce bir karar vereceğini söyleyebiliriz. Bu noktada tabii süreyi efektif kullanmaya çalışıyorum. Dedik ki bu özel kast meselesi çok önemli ve çok ciddi bir eşik aranıyor dedik. Bu eşiği de şöyle nitelendirebiliriz. Neredeyse artık failin açıkça bunu ikrar etmesi, bir ses kaydında olabilir, bir belgede olabilir, bir emir talimat gönderilmiş olabilir. İlgili bakanın, işte komutanın, askerin, devlet başkanının, başbakanın açıkça ikrar etmiş olması seviyesinde bir kast aranmaktadır. Neyi? Filistinlileri biz Filistinli oldukları için bütünüyle ortadan kaldırmak istiyoruz. Yani bir ırk olarak ortadan kaldırmak istiyoruz beyanının bulunuyor olması gerekli. Bunun örnekleri var mı? Buradan ben bazı örnekler seçtim. Hatta bir kısmını çok rahatsız edici olan ifadeler olduğundan sansürledim diyebiliriz. Güney Afrika'nın dilekçesinde buna ilişkin beyanlar var. Mesela diyor ki Güney Afrika soykırım kastının bulunduğuna ilişkin olarak.
İsrail Devlet Başkanı şöyle söylüyor, sorumlu olanlar bir ulusun tamamıdır. Yani Hamas değil. Bir bütün olarak Filistin toplumudur demek istiyor. Habersiz olan sivillerin dahil olmadığı doğru değil. Bu kesinlikle doğru değil. Yani normalde siz biliyorsunuz, konuştuk hep bunları derslerimizde. İnsancıl hukukta sivil savaşan ayrımı yapılması gerekiyor. Burada doğrudan bir toplumu hedef aldığını açıkça ikrar etmiş devlet başkanı seviyesinde. Yine Savunma Bakanı, yani İsrail Savunma Bakanı'na ait bazı ifadeler. İsrail Gazze'yi bütünüyle abluka altına almıştır. Elektrik yok, yiyecek yok, su yok, yakıt yok. Her şey kapalı. Biz human animals diyor. Human animals diye bir ifade kullanıyor. Biz insan hayvanlarla savaşıyoruz ve buna uygun şekilde davranıyoruz. Yani bu seviyede karşı tarafın aslında bir insan olmadığı, onların hayvan olduğu, hayvan görünümlü bir insan olduğu ki bu benim dediğim gibi sansürlemiş olduğum bir kısım ifadeler var burada. Ve Gazze daha önce olduğu haline geri dönmeyecek, her şeyi yok edeceğiz. Eğer bir gün sürmezse bir haftayı alacak, haftalarca ya da belki aylarca sürecek, her şeyi her yere ulaşacağız. İsrail askerlerinin bir videosu var. Bu videoda şöyle bir ifade kullanıyorlar. Sloganımızı biliyoruz. Dahil olmayan sivil yok. Devamını ben söylemek istemiyorum. Yine çok rahatsız edici bir ifade. Yine İsrail Ordu Koordinatörü bir tüm generalin bir videoda ifadesi şöyle: Hamas IŞİD olmuştur ve Gazze sakinleri korkmak yerine kutlama yapmaktadırlar. İnsan hayvanlara buna uygun şekilde muamele edilir. İsrail Gazze'yi bütünüyle abluk altına almıştır. Elektrik yok, su yok, sadece zarar var. Cehennem istediniz, cehenneme alacaksınız şeklinde ifadeler var. Şimdi açıkça ikrar gibi bir üst düzey delil unsurunun delil getirildiğini, delil şartının getirildiğini söylemiştik. Aslında bunları karşılayan ifadeler olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla eğer Uluslararası Adalet Divanı cesur davranırsa gerçekten soykırım sözleşmesi temelinde Filistinlilerin soykırıma uğratıldığı yönünde tarihi bir karar verebilir. Ancak dolanma olasılığı da bulunmaktadır. Tam olarak söylememe olasılığı da bulunmaktadır. Nitekim Srebrenica katliamından, soykırımından söz etmiştim. Orada bireysel olarak soykırımın işlendiği ile ilgili ceza mahkemesi karar vermiştir ama Sırbistan'ın sorumluluğu bakımından kendisinin doğrudan soykırım emri vermediği, yalnızca soykırımı önleme yükümlülüğünü yerine getirmemekten sorumlu tutulduğu, yani Sırbistan'ın doğrudan soykırımı işlemediği neticesine varmıştır. Bu aslında biraz bir kaçınma içeriyor. Çünkü buna ilişkin de deliller vardı ve çok eleştirilen bir karardır.
Dolayısıyla eski içtihada baktığımızda Adalet Divanı'nın ne yönde davranacağı konusunda ikili bir aslında yaklaşım olduğunu görüyoruz. Sırbistan gibi davranırsa doğrudan söylemeyebilir veya doğrudan yetkisizlik kararı verebilir. UCM insanlığa karşı suç diyor. Dolayısıyla benim yetkim bu bakımdan yok, soykırım işlenmemiştir deme olasılığı bulunuyor. Ama az önce okuduğum ifadelerden anlayacağınız üzere bu ancak siyasi bir etkiden kaynaklanabilir. Açıkça ikrarın olduğunu, özel kastın ispatlanmış olduğunu Güney Afrika'nın dilekçesinden görmüş oluyoruz. Teşekkür ediyorum hocam. Hepinize teşekkürler sabrınız için.